Yaklaşık on gündür, Yusuf'un kokusunu alıyor. Bir suvari geliyor. Bir suvari Kenan'a doğru geliyor. Bir süvari geliyor. Kenan'a doğru bir süvari geliyor. Gelene doğru bir süvari geliyor. Bu kardeşim Levi. Bu Levi. Demek Levi geri döndü. Evet bu Levi. Peki neden yalnız? Levi geldi. Hoş geldin baba. Hoş bulduk oğlum. Selam sana baba. Levi, sen misin oğlum? Seni çok merak ettim. Sizi gördüğüme çok sevindim baba. Ben de sizi çok merak ediyordum. Yusuf'un kokusu geliyor. Yanında Yusuf'u mu getirdin? Sakin ol baba. Hem evet hem de hayır baba. Yusuf'tan bir nişane getirdim. Nişane mi? Nasıl bir şey? Size Yusuf'un kokusunu getirdim baba. Gümüş renkli parlak bir gömlek mi? Evet. Ta kendisi. Ben onu tanıyorum. Bu peygamberlik hırkasıdır. Ona saygıyla dokunmalısınız. Bu gömlek Ceddim İbrahim'den İshak'a, ondan da bana gelmiştir. Bu Yusuf'un yanında olmalıydı. Onu nereden buldun? Bu gömleği bana Yusuf verdi baba. Yusuf mu? Yusuf mu? Ne dedin oğlum? Doğru mu duydum? Yusuf'a ne oldu? Hayır, Yusuf'a hiçbir şey olmadı. Biz Yusuf'u bulduk. Kardeşim Yusuf şu anda Mısır'ın azizi. Mısır azizi bizim kaybolmuş Yusuf'umuz baba. <laughs> baba! Ne oldu? Neyiniz var ne baba? Ne oldu? İyi misiniz? Ne oldu? Endişelenmeyin. Ben iyiyim. Allah'ın peygamberi neler oluyor? Bir şey yok. İyi misin baba? Peki, peki kendisi nerede? Ben bu gömlek getirmelerinizden korkuyorum. Bundan önce Yusuf'un kanlı gömleğini getirdiniz. Ama kendisini getirmediniz. Bu sefer de Yusuf'un gömleğini getirdiniz ama Kendisini getirmediniz. Yusuf'u yanımda getiremezdim. Çünkü o Mısır'ın azizi baba. Bu gömleği kendisinden uzaklaştırmamasını söylemiştim. Onun için sana verdim. Sizin için onu kendinden uzaklaştırdı. Bu gömleğin size şifa vererek... ...gözlerinizi açabileceğini söyledi baba. Bu gömlek şifa veriyor. Söylemedim. <laughs> Yusuf'un benden üstün olduğunu söylemedim mi? Eğer üstün olmasaydı, gömleği gözlerime şifa vermezdi. Allah'ım... <laughs> Allah'ım... <laughs> Allah <'ım. gülüyor> Aşk nelere kadirdir. Aşk nelere kadir. Kutlu olsun sana Yakup. 10 gündür Yusuf'un kokusunu alıyorum. Herkes benim delirdiğimi sanıyor. Onlar aşk alemine yabancı. Yusuf'un gömleği Mısır'dan sana 10 gün önceden gönderir. Yusuf'umun gömleğinin kokusunu on günlük yoldan mı alıyorum? Daha önce Yusuf'un olduğu kuyudan geçtim. Ama onun kokusunu hissetmedim. Peki niçin bugün hem de uzak yolda... Peygamberlik makamının mahiyetini o gün, bugün ettiğin gibi idrak etmiyordum. Demek ki doğru anlamışım. Yusuf benden üstündü. Ne? Sen bir veliden ayrı düştüğün için ağlıyordun. Senin bu ağlayışların seni önceki makamından daha yüksek bir makama taşıdı. Peygamberlik makamına sevgiyle bağlanmak her gözüm açıyor. Baba. Baba, gözleriniz artık ak değil. Ben sizi görüyorum. Görüyor şükürler musunuz baba? Olsun. Evet yavrum. Yusuf'un bu gömleği Allah'ın izniyle gözlerimi iyileştirdi. İbrahim'i Nemrud'un ateşinden koruyan gömlek gözlerimi iyileştirmez mi? Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun. Kardeşlerim. Kardeşlerim nerede? Merak şükürler etmeyin, olsun. gelecekler baba. Peki ya Yusuf? Ah. Yusuf da onlarla mı? Hayır Gerçek baba, biz onu yok. görmeye gideceğiz. Bütün akrabalarımızla birlikte. Allah'ım Allah sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım Allah peygamberi iyileşti. Yakup peygamberin gözleri açıldı. Demedim mi size? Babam burada yok. Burası Hüzünler Kulübesi ama artık babam hüzünlü değil ki. <Gülüyor> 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 Muhakkak babamın gözleri açılmış, o da yeniden eve dönmüştür. <laughs> Öyle. Bugün geleceğinizi bildiğim için sizi bekledim. Selam olsun size baba. Selam sana oğlum. Sizi yeniden gördüğüme çok sevindim. Baba, Gözleriniz açılmış. Görüyorsunuz. Kardeşin Yusuf'un gömleğinin bir mucizesi bu oğlum. <laughs> selam Allah sana baba. Allah'ın peygamberine selam Allah selamı olsun. Selam. Babamın zihniniz. gözleri, babamın görüyor. gözleri güzelleşmiş. Gözlerim. Görüyor musunuz? Evet. <laughs> Sağlığı yerinde. Allah'ın peygamberine, Allah peygamberine, selam. peygamberine selam olsun. Selam. Selam. gidelim. Haklı. Bizi bağışlamamakta haklı. Hoş geldiniz Allah'ın peygamberi. Hoş Allah geldiniz. Allah'ın peygamberine, Allah peygamberine selam olsun. selamı üzerinize olsun. Allah'ın selamı üzerine olsun. Selam olsun. Allah Allah Mutlu değil misin? Mutluyum. Ancak acı dolu geçmiş yıllar beni rahat bırakmıyor. Babam rahatsız mı? Bu çok doğal. Oğullarının nasıl büyük bir günah işlediğini öğrendi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.